Ne hissedeceğimi bilmiyorum. Şu an kayınvalidem içeride. Sabah saat dokuz. Kaan kahvaltı yapıyor. İmkan vermiyordum. Garanti olsun. <laughs> Ne diyorum ben ya? Sakin olayım. Ben bir düşüneyim. Tamam. Geliyorum. Sonra geliyorum. Aldın mı?
Evet.
İyi.
Üç yediden al.
İyi. <laughs> Bak kameraya. Azıcık daha. <laughs> Şimdi. Şimdi babası aa, ters olduk.
Ben oraya geçeceğim. Ben de böyle yapacağım değil mi?
Sen öp, böyle koy.
<laughs> Yanak yana ama.
Aynen.
Tamam.
Kameraya bak. Öp, kameraya bak. Bir daha olmadı. Geri git. Hiç gözükmeden gel.
Tamam.
Bir bak bak bak. Ben de geliyorum.
Aha. Ne lan bu? Ne bu? Aha kırmızı çizgi. Kardeşim geliyor. Allah.
<laughs>
Hayır.
Ana! Yeah!
Dur.
Bak ne o?
Babacığım aa.
<laughs> Kamerayı terse geldi ya.
Gel.
<laughs> Yüzünü göremedim.
Gel bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım. Gelin bakayım, gelin. Ne bu?
Kardeş.
Kardeş mi geliyor?
Al diyordun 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 al.
Al sana kardeşim.
Bir de benimle dalga geçiyordu Tuğçe, balkonu da kapatıyoruz artık, ikinci çocuğu <laughs> yapabiliriz.
Yapabilir.
Bak onun için balkon yaptırıyorum diyordu.
Harbiden.
<laughs> Al sana.
Balkonda büyütürsün.
Direkt kapılarımı açıktı.
<laughs>
Neydi senin dediğin tuttu Onur?
Vallahi bilmiyorum.
Ya bilmiyorum. Şok oldum ama ben.
<laughs>
Ya yakaladım. Yakaladım. Bak bir fotoğraf alalım. Bak.
Hadi gel.
Bak bir fotoğraf alalım. Tada! Gülseren teyze, sana bir şey söyleyeceğim.
Ha canım. He. Bir şey mi oldu?
Ha?
Bir şey mi oldu?
Hmm, bir şey oldu.
Ne oldu?
Ama aramızda.
Ne oldu?
Tamam mı? Ben hamileyim.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Ne zamandan beri?
Daha yeni.
İndir beni.
Değil mi?
Çisem Kaan'ı seviyor ha. Vallahi Kaan ne derse Çisem orada.
Bakalım.
Top havuzuna girdin, oyun alanına girdin.
Benim değil.
Başka nereye girdin Çisem?
Kaydıraklardan falan kayıyor.
<laughs>
Hmm.
Bakalım diğerine yapacaksın mı?
Diğeri?
<laughs>
Ben, ben bu travmaya hazır değilim.
Güzel.
İnanmıyor.
İnanmıyorsun değil mi?
<laughs> Benden olmaz değil mi Çiso? Bak kız iyi tanıyor.
Bir durmasına cevap.
Hiç zannetmiyorum.
<laughs>
Zaten biz de öyle zannediyorduk.
<laughs> Hala zannediyorduk yani duk derken. Hayır ben inanmıyorum.
Biz de inanmadık Çisem.
Ya abartmayın ya. Tamam.
<laughs>
Şakaydı ve bitti, bu kadardı. Ya saçmalama.
Sauna gidiyormuş.
Korkuyorum. Korkuyorum.
Ya saçmalama.
Al soğuk.
Ya defol git, ben inanmıyorum ya.
Kaçıyor.
Korkuyorum.
Bakayım tarih yazıyor mu?
Vebalı değilim Çisem.
Yok be. Ay iki bin yirmi beş yazıyor. Yenge bu senin mide şeysin falandır.
<laughs> Taş taş safra kesesi.
Safra kesesi taşı.
O da yok. Aldırdım. <laughs>
Ne bu?
Ne bu ya? <laughs> Ne bu ya?
Ben inanmıyorum.
Kaan'ın kardeşi.
Ya öf hadi ya.
Vallahi Çiso. Ama bak kimseye söylemeyeceğim.
Yalan söyleme.
Yemin et.
Yalan söyle, yalan söyleme ya. Ben hala inanmıyorum. <laughs> Yalan söyleme ya. Dedi ki hadi gibi söyle. Lan öyle bir
Çizeceğim
Yemin ederim
şey.
valla.
bak sakın annene söyleme.
Ya yok öyle bir şey. Yok yok.
Hafta sonu gidip bu hafta da
Niye söyleme diyorum annene? Bu hafta... <laughs>
kalp atışı.
Cinsiyetini öğreneceğiz. Sonra cinsiyet partisi yapacağız.
Hayır. Evet, evet. Bizimle kemer altında gezeceksin.
Allah. Ya yenge olur.
Korkma anneciğim, bir şey yok.
Bir şey yok babacım.
Bir şey yok.
Bir şey mi oldu?
Yine şüpheleniyor.
Biri mi geliyor? Ne oluyor?
Evet geliyor.
Niye bana bakıyorsun?
Kim geliyor?
Hani?
Ah
Aha! Ne? Ana! Allah!
Onu mu söyleyecektin kız?
Aa!
Aha! İkinci kan geliyor, ikinci kan geliyor.
Haydi hayırlı. Kızımız olsun. Ne olur.
Ha.
Kafayı
Ana!
İstediğim tepki bu değildi.
Köftem bunlar sana ne yaptılar köfte?
hakaret ettiler, getirdiler.
Ana! Hem sevindim hem üzüldüm.
Evet.
Yok ya öyle.
Bir de bana sor.
Üzü.
Kaan daha çok iyi oluyor. Onu üzüldüm. İnşallah.
Herkesten önce ben biliyorum.
Onu bildi kaç yaşında kan?
Yapma
V I P üyeler sadece.
İyi. Kan geliyor.
Babam tepkisiz kaldı zaten.
Tuğçe, çiğse bak bu abi ya.
Aa, sen, sen bunu sen bunu çekecektin bunu bu diyor Kaan ver şimdi.
Kime lan diyor.
Gökçe ne yaptın?
iki, üç, başla. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa koş, koş, koş.
Yabancı.
Moğolistan.
Gençler bir şey diyeyim mi?
Onunla geldi.
<laughs>
Ne var da ne Gökçe abla biz Tuğçe abla kimse bilmiyor.
Bu saatten sonra biraz bize bakacaksınız.
Ki buraya gidip göreceğiz.
<laughs> Bunları...
Bizimkileri almış da daha oraya çıkmışlar. Aynı gün de otobüs İstanbul'u Ankara'ya gidecek. Valla.
Gerçekten mi?
Ben de diyorum niye video çekiyor? Hamileymiş. Kim?
<laughs> Anne.
Yok kadın şu an ölür
Siz sindirin, ben geliyorum. <laughs> He? Teyzeyle çin çin yaptın mı? Çin çin yap. Çin çin.
Çin çin.
İkinci kardeş şerefine.
Ne? Aferin. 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 Tebrik ederim.
Dalga mı geçiyorlar?
Şu an şaka mı gerçek mi çok şey yapamadım, algılayamadım. Kaan bebiş geliyormuş. Ey, kardeş geliyormuş.
Çin çin. Çin çin.
Çin.
Yalnız gönderme ama başlıkta Kaan var. <laughs> Nasıl bir gönderme? Saçmalama. Müthiş. Allah senin cezanı.
Ya hamile.